Biz İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olarak tam yirmi beş yıldır güvenilir ve doğru yatırımlarla yarınlar için değerli bir yaşam mirası biriktiriyoruz. yetmişi aşkın çalışanımızla işimizi ilk günkü heyecan ve tutkuyla yapıyor, sürdürülebilirlik ilkelerimiz doğrultusunda çevreyle dost projeler geliştirerek yarınları bugünden inşa ediyoruz. Kazançlı yatırımlarımız sayesinde ulaştığımız otuz iki buçuk milyar lira portföy değerimiz, otuz üç virgül iki milyar lira aktif büyüklüğümüzle geleceğe umut ve güvenle bakıyoruz. İmzamızı attığımız her metrekareyi mutluluğunuz için tasarlıyor, teslim ettiğimiz beş bine yakın konut, iki milyon metrekare alanla sektöre ilham veriyoruz. Biz İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olarak hayal ediyor, hayalleri gerçekleştiriyor, her projemizin altına sağlam bir imza atıyoruz.